Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez yanımızda Kuzey Güney'in Kuzeyi Kıvanç Tatlıtuğ var. Yakışıklı oyuncu rol aldığı dizi yayındayken kendisi dışarıda. Hayrola, izlemiyor mu yoksa?
Bugün dizinizin günüydü, yayın günüydü. Sizi burada gördük.
Evet.
İzleyip mi geldiniz yoksa kayıt mı yaptır yaptırıyorsunuz?
Hayır, bugün tekrarı yayınlanıyordu bayram dolayısıyla e, dokuzuncu bölümün tekrarı. O yüzden ben dokuzuncu bölümü geçen hafta seyrettiğim için e, bu hafta zaten
Bu hafta izlemeye gerek yok. Muhteşem Yüzyıl'ı izleseydiniz efendim bu haftada.
<laughs> ellerine kollarına sağlık. Onlar da çok güzel dizi yapıyorlar.
Beğeniyor musunuz?
Kıvanç Tatlıtuğ birlikte olduğu Azra Akın'la ilgili sıkıştıracağız ama ne mümkün. Yakışıklı oyuncu bir taktik tutturmuş, biz aşkı sordukça o projelerini anlatıyor.
Bayram içerisindeyiz aynı zamanda da. E, bari bugün konuşmuş olun. İlişkinizle ilgili. Çok çekildiniz görüntülendik.
Bayram güzel geçti mi?
Bu mudur? <laughs> Bay, bayram cevabı verirsen çok güzel geçecek abi.
Bayramınız nasıl geçti? Güzel geçti.
Ailece mi oldunuz?
Yarın işbaşı var. İşte on birinci bölümü çekiyoruz şu anda. Gayet güzel gidiyor. Yoğun bir tempoda gidiyor. Ee, o kadar yani.
Yani Azra Hanım'dan bahsediyoruz. Biz on birinci bölümden bahsediyoruz.
Senaryonun gidişatı daha iyi olacak söyleyeyim ben.
Bodrum'da kabul etmiştiniz, hatırlıyor musunuz? Limonatanızı içmiştim. Demiştim.
<laughs> Hadi iyi akşamlar.
Geçer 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 geçer, bunlar da geçer, bunlar da geçer. Üzme tatlı canını, bunlar da geçer.